İsminiz neydi? Emrah Bayam. Buradan kazandığın parayı ne yapacaksın Emrah? Anneme ev alacağım. Gerisi hiç problem. Bu şehirde buldum, buldu ellerini. Hayatımdaki en büyük, en büyük emel anneme ev alabilmek. Madem <laughs> dillerini. Çok güzel söylediniz, çok hissederek söylediniz. Burada ağlattınız insanları. <laughs> şarkı benim için çok... Çıktım erkenden, düşman değilim ama göçtüm kederden. Bir daha bu yolları aynı heves kadar heyecanlı olmana hiç gerek yok çünkü gerçekten çok yeteneklisin. Dünya gözüyle bir daha görür mü?